İnci VIP Özel Öğretim Kursu olarak ayrıcalıklarımızdan bahsetmek istersek 2 kişilik VIP özel ders grupları, birebir özel ders grupları ve 5 kişilik butik bir sınıfta eğitim vermekteyiz. Kalabalıkta öğrencilerimiz kaybolmadan bütün eğitimlerini çok rahat ve huzurlu bir ortamda İzmir'in en seçkin konumu Bornova Evkoğuş'ta almaktadır. VIP sınıflarda özel çalışma ortamlarımız mevcut olmakta ve öğrencilerimizin rahat şekilde eğitimlerini ve ders çalışma olanaklarını sağlamaktayız. Disiplin ve kaliteyi ön planda tutan bir eğitim modelimiz mevcut olmakta. Bununla beraber öğretmenlerimizin birebir şekilde öğrencilerimizle ilgilenip onlara danışmanlık şeklinde yardımcı oldukları bir sistemimiz vardır. Her öğretmenimiz bizim için ve her öğrencimiz bizim için özel olduğu için birlikte bir aile ortamı olarak biz eğitimlerimizi öğrencilerimize sunmaktayız. Başarı odaklı bir eğitim modeli ve başarıya ulaşması için elimizden gelen bütün çabayı gösteren bir öğretmen kalite kadromuzla beraber bütün velilerimizin içi rahat edecek şekilde öğrencilerimizi kursumuza bekliyoruz.